Selam arkadaşlar, özellikle Hello Neighbor nasıl bitirilir Part birdeyiz arkadaşlar. Hello Neighbor'ın tüm bölümlerini finale kadar nasıl bitirilir onların hepsini göstereceğim. Kolak bir ve ikinci bölümü göstereceğim bu videoda. Eğer üçüncü bölümde isterseniz üçüncü bölümü full bir şekilde size uzun bir videoda bitir, nasıl bitirilir gösterebilirim. Gerçekten zor arkadaşlar şey. Üçüncü bölüm gerçekten bayağı zor. Onun için güzel bir görüntülenme bekliyorum. Döner Efsanesi videolarım bayağı güzel izleniyor ama Hello Neighbor izlenir mi bilmiyorum. Şimdi başladık. İlk önce topumuzun peşinden koşuyoruz. Gördüğünüz gibi buraya herkes bilir. Topumuzun peşinden koşuyoruz. Dil yabancı. Dur, dili ben Türkçe yapayım. Türkçe mi? Yabancı yazdı da demin. Tamam, şimdi gidelim hızlıca. Hello Neighbor bizi yakalıyor. Biz amcanın doğru gidip onu izliyoruz. Hello Neighbor bizi yakalıyor. Tabii oraya oğlunu saklamıştı biliyorsunuz ki Hello Neighbor. Yukarı kata da anahtarımız saklıyor. Aşağı katın bir çığlık sesi geldi gördüğünüz gibi. Şimdi başladık. İlk olarak elimize şu şunu alsan yeterli. Cam kırmak için bir şey alıyoruz. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Zıplayacağız burada. Çatıya çıkacağız buradan. Şimdi buradan çatılardan atlıyoruz. Benim yaptığım gibi. Buraya geliyoruz. Kırıyoruz çatıyı. Yani camı kırıyoruz. Sonra bu tabloyu yerinden çıkarıyoruz. Üstüne böyle şey olan papatya, papatya olanı alıyoruz. Şimdi yani onu çıkardık. Giriyoruz buradan. Nasıl gireceğiz? Girdik arasına. Sarı anahtarı alıyoruz. Tabi buraya sadece sarı anahtar için gelmedik. Kapımızı açtık. İkinci bölümde ben levyeli kaçış yapacağım. Siz başka bir kaçış da yapabilirsiniz. Başka bir anlamda. Ben levye kaçışı nasıl bitirilir onu göstereceğim. Araba anahtarını aldık. Şunu çekmemiz gerekiyordu galiba. Gerekiyor muydu onu çekmemiz? Çektim.
Hello Neighbor geliyor. Gelsin. Şimdi gitti mi? Buradaki kamyonun kapısını açıyoruz. Açtım. İçindeki mıknatısı alıyoruz. Arka tarafa gidiyoruz. Bunu bug'la da şu anda kırmızı anahtarı almaya hemen gidebilirdik. Ne oldu ya? Kayboldu. Mıknatıs. Mıknatısı kaybettik. Şimdi geldik. Açıyoruz buraya. Açtım, bir, bir daha aldım mıknatısı. En baştan bir daha oynadım bu arada. Kaybolduğu için. Şimdi koşuyoruz, koşuyoruz. Koştuk. Buraya kutu lazım bize. İki kutu alalım. Daha çok da alabilirsiniz. Ben, ben üç kutu aldım. Kutuları burada üst üste koyuyoruz. Bir tane daha koyalım. Koyamadım ya. Levyeyi aldık ama biz levyeyi almayacağız. Maymuncuk alacağız. Maymuncuğu doğru tuttum. Maymuncuğu çektim. Maymuncuğu alıyoruz. İçeri girmemiz lazım. Şimdi buradan girebiliriz. En mantıklı yol. Şimdi bir daha gireceğiz mecbur. Hello Neighbor evde. Dikkat edelim.
Aldık bu anahtarı. Az kaldı. Bitiriyoruz ilk bölümü. İlk bölüm zaten en kolay bölümü. Sonra ikinci bölüme geçeceğiz. Ama bunun bodrumu da var birinci bölümün. Bodrum falan da bizi uğraştırır. O zaman bu video sadece birinci bölüm nasıl bitirilir onu yapalım. Kırmızı anahtarı aldık. Sandalyeyi çektik kapının önünden. Kapıyı açtık ve buradan girmemiz lazım aşağı. Şunu açmamız lazım. Açtık. Burası önemli bu. Şimdi kapıya gidecektik. Tam bir şey söylüyordum, yakaladı beni Hello Neighbor. Abi şu adam benim yakalamasın ya. Girdim Bodrum'a. Şimdi Bodrum nasıl geçilir? Nasıl bitirilir? Ben burada taktik göstereceğim bu arada. Gerçeği nasıl bitirilir yaparsak uzun sürer. Bodrum'un gerçeği çünkü on dakika sürüyor rahat. Benim yaptığım taktik üç dakika gibi bir şey. Aşağı kata indik. Ben kendi yap kendi taktiğimi göstereceğim. Çamaşır makinesini açtık, içine girdik. Kapıyı açtık buradan. Şunu almamız lazım. Onun elimizde kalması lazım.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Şimdi gidiyoruz, gidiyoruz. Çek şu mankeni. Mankenle bir işimiz yok şu an. Açıyoruz kapıyı. Nasıl sandalyeyi çekiyoruz. Bu kapıyı açtık ve içeri giriyoruz arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediyseniz teşekkürler. Şimdi az bir şey kaldı zaten. Burayı kırıyoruz. Elimize bir tane tuğla alıyoruz.
Şöyle şunu böyle koyuyoruz. Şimdi yanlış koydum. Yanlış koydum. Şöyle sanki. Evet, çok güzel. Şimdi vurup düşürüyoruz. Evet, böyle düşecek. Buradan tırmanıyoruz. Ama daha hızlı yaparsanız daha hızlı bitirmiş olursunuz. Of, gitti gitti. Tırmanılıyor normalde oradan. Ben denemiştim bu taktiği iki oyun önce daha. Evet, evet, güzel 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 bir şekilde koyduk onu. Aa, çok kötü devriliyor ya bizim şanssızlığımıza. Şöyle şuraya koyduk. Çok ileri koyduk. Şöyle. Böyle yaslandıracağım. Ya. Tutmasam kötü oldu. Ne oldu? Ne oldu? Ters düştü bu sefer. Düz niye tutturamıyorum ya? Videodayım diye mi tutturamıyorum? Tamam. Çok güzel. Tırmanacağız ya. Bir şey yok. Böyle. Yok, bunu biraz daha yükseltmem lazım. Yere koyarsak giremeyiz zaten. Ne yapıyorsun abi ya, tren oyunu gibi.
Girdim sonunda. Şimdi yeşil ışık yapmamız lazım. Sonra buradan çıkacağız. Geri çıkışımıza gidiyoruz. Kapımızı açacağız. Ne oldu? Hiç lag yok gerçekten. Şimdi kapımızı açacağız. Açtım. Koşuyoruz. Çünkü arkamızdan kim geliyor? Bakın kim geliyor? Hello Neighbor geliyor. Şimdi o yüzden kaçıyoruz. Ve buraya geldik. Burada kapılar kilitli olduğu için gidemiyoruz. Bekleyeceğiz Hello Neighbor'ın gelmesini. O bizi yakalayacak zaten. Şimdi ikinci bölüme geldik. Evet arkadaşlar, ikinci bölümde <coughs> ikinci bölümde nasıl bitirilir gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bye bye.